Merhaba. Şimdi size biraz önce hazırladığımız, bir önceki videoda hazırladığımız flash kartları ile ilgili paylaşımı nasıl paylaşım yapacağız? Onunla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi flash kartları farklı şeylere çevirebiliyorduk. Flash kart olarak kullanabiliyorduk. Test yapabiliyorduk. Şöyle test şeklinde yapabiliyorduk. Ya da oyun şeklinde de yapabiliyorduk. Siz yaptıklarınızı oyun şeklinde de gönderebilirsiniz. Ya da mailime mail olarak da gönderebilirsiniz. Ama oyun kısmı daha eğlenceli. Biz hani oyun yapıyoruz. O yüzden ne yapıyorum? Bakın şöyle iki farklı şekil çıkardı. Üstüne oyun haline dönüştükten sonra üstüne geliyorum. Şuradan oyunu seçtim bakın. Altta bu ekran geldi. Üstüne tıklıyorum. Fareyle sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyala diyorum. Sonra bir tane sayfa açıyorum şuradan artıdan. Buraya geliyorum. Bakın adres çubuğuna yapıştırıyorum onu. Ve geldim. Evet. O link ve oyun sayfam bakın açılmış oldu. Hani oyunu play işte game deyip bakın yaptığım şeyler geldi. JPG işte müzik bakın buldum. Bulduklarım bakın. Şöyle ilkini yanlış yapmıştım, kilitledi. Evet, bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Gayet güzel, zevkli. Bana gönderirken de ne yapacaksınız? Bunların üstüne geleceksiniz. Fareyle sağ tıklayacaksınız. Bağlantı adresini kopyala diyeceksiniz. Sonra da istediğiniz işte WhatsApp'tan mı göndereceksiniz? WhatsApp'a yapış, kopyala, kopyaladık zaten, üstüne tıklayıp yapıştır deyip bana gönderebilirsiniz. Evet. Bu şekilde ya da işte istediğiniz birine gönderebilirsiniz. Mail atabilirsiniz. Evet, tekrar söylüyorum. Üstüne geliyorum. Fareyle sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyalaya tıklıyorum. Sonra nereye yapıştırmak istiyorsam oraya gelip yapıştır diyorum.